Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bunca işin içinden nasıl çıkacağım diyorsanız bu açılım sizin için. Alma verme dengesini sağlamayı lütfen unutmayalım. Şimdiden hayrınız olsun diyerek başlıyoruz. Evet, ummadığınız gelişmeler olacak. Keşfedilmemişi keşfedeceksiniz. Yepyeni başlangıç yapacaksınız. Kesinlikle potansiyeliniz çok yüksek. Ufkunuzu geliştirmelisiniz. Her an her şey olabilir. Unutmayın, risk hayatın bir parçası. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. O yüzden hislerinize güvenmelisiniz. Her zaman doğal ve pozitif olun. Çünkü şans kesinlikle sizinle. Yenilenen enerjiyle her şeyi sil baştan yapacaksınız. Önünüze seçenekler çıkacak. Fırtına öncesi sessizlik hakim şu zamanda önünüzde. Ama önemli olayın öncesi hayatın gidişatını etkileyecek önemli kararlar alacaksınız. Her kapanan sayfanın ardından yeni bir sayfa açılır. Şu andan sonra her şey farklı olacak. Bütün taşlar yerine oturacak. Hayatınızın dönüm noktasındasınız. Geleceğiniz şekillenmeye başlamış. Şans kapını kesinlikle çalacak ve siz önemli karar vermelisiniz. Çünkü seçim zamanı. Önünüzdeki seçeneklerden her biri sizi farklı bir yere götürecek. Hareketli dönem başlıyor. Geçmişe bakmaktan önünüzü görememişsiniz. Eskiye bağlı kalırsanız yeniyi hayatınıza alamazsınız. Hayatında kesinlikle eski kafalı birisi var ve bu kişi yüzünden çıkış yollarınız kapanmış. Aziz aynı zamanda esareti bildirir. Evlilik kartıdır. Esaret eden bir evlilikten bahseder. Evliyseniz esaret eden bir evliliktir bu kart. Bekar iseniz esaret altına girebileceğiniz bir evliliğe adım atabilme ihtimalinizin yüksek olduğunu size net söyleyebilirim. Son olarak yüksek rütbede oturan bir kişiden size haber gelecek. Peki arkadaşlar, bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize her daim güzel bakın. Hoşça kalın.